Yerine gelmesini istiyoruz. Kendi tabi olduğumuz firma, tabi olduğumuz firma genel müdürü bugün sabah saatlerinde ekibiyle birlikte geldi. Bize bizim dilimizden konuşmadı. Bizim isteklerimizi yerine getiremeyeceğini söyledi. Biz hakkımızı
Biz bu işe eylem adı altında işi bıraktık. Daha doğrusu şirketin genel müdürü bize bu şartları verecek bir şirket varsa buyurun gidin dedi.
Kapıyı gösterdi.
Biz de gidiyoruz. dört yüz kişiyi kapıya koydular. Biz hakkımızı her yerde arayacağız. Bu toprakları arayacağız.
Evet, e, Yeniden Refah Partisi olarak e, madende çalışan, altın madeninde çalışan, taşeron firmasında, Çimkay'da çalışan kardeşlerimizin her türlü yanındayız. Bu arkadaşlar haklarını alana kadar biz de bunlarla beraberiz inşallah. Bunların sesi olmaya devam edeceğiz Yeniden Refah Partisi olarak.
Ben çeviririm burada.